Ben nasıl da yemek istiyorum. Ben çok açım. Tamamdır. Balık sakin ol. Pekala yeter. Vurma beni. Ah, birisi acıktı mı? Şefsem yolda. Ben herkesi besleyeceğim. Hemen koşuyorum. Vay be, bu harikaydı. Ne? Birisinin yardıma mı ihtiyacı var? Linda geliyor. Vay canına, ne kadar hızlı geldiniz. Çok acıktım. Dünya çapında bir mutfak mücadelesi düzenlemeyi öneriyorum. Hadi bakalım. Ve eğlenceli bir Amerika'yla başlayacağız. Oh, nasıl da ilginç. En sevdiğim sosisleri istiyorum. Oh, bu çok kolay. Hayatımda bir sürü sosisli sandviç yaptım. Ve bu küçük çöreğin yerine uygun bir şey alacağım. İşte onun içinde inanılmaz sosisler olacak. İşte bunu anlıyorum. Sosisleri de gerçek ızgarada pişireceğim. Çünkü onlara özel bir tat vermenin tek yolu budur. Ben size çok güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Öncelikle tatlı bir yüz yapacağım hamurdan. Sonra ise hamuru hazırlayacağım ve onu fırına göndereceğim. Hadi içinde bu hamuru pişireceğim. Pekala, sosisler hazır. Ne koku ama. Tamamdır. Sosisleri sosisli sandviç yapmak için topluyoruz. Öncelikle ekmeğin üzerine peynir parçalarıyla marul koyacağım. Baksanıza ne kadar taze. Ve tabii ki marulun üzerinden peynir koyacağım. Sonraki şey domates. Her şey bu mu düşünüyorsunuz? Hiç de bile. Şimdi jambon ve sucuğa ihtiyacım olacak. Sosisleri onun içine saracağım. Böylece gerçek köfteler olacak. Pekala, çok güzel. Ve tabii ki sos zamanı. Sos ne kadar çok olursa o kadar sosisli sandviçimiz lezzetli olur. Ah, bu çok zararlı bir şey. Hayır, bunu anlamıyorum. Benim sosisli sandviçim tabii ki daha az malzemelerden oluşacak. Ama çok daha sevimli olacak. Başka nerede bir sosisli sandviç gördünüz böyle? Köpek yüzüyle baksanıza, sanki köpek sosisi tutuyormuş gibi görünüyor. Çok tatlı. Vay be, herkesin her şeyi hazır. Acele etmeliyim. Tamamdır. Öncelikle sosisi hazırlamam gerekiyor. Bunun için tavada onu kızartmalıyım. Koyduk ve bekliyoruz.
Vay be, neden bu kadar siyah oldu? Ah, bu sosis değil. Tamam, planları değiştiriyorum. Bakalım çantamda ne var? Harika. İşte bunu kullanacağım. Sosisi muzla değiştireceğim. Ah, çok orijinal ve lezzetli. Ve tabii ki marul yerine jelibon koyacağım. Ve daha sonrası çikolata şurubu kullanacağım. Ve üzerinden tüm bu işi Oreo kırıntısıyla süsleyebilirsiniz. Bence çok iştah açıcı oldu. Durun, çok acıktım, bekleyemiyorum. Bakalım kim kazandı? Her şey çok lezzetli görünüyor. İlk önce Sam'in benim için yaptığı devi deneyeceğim. Gerçekten o kadar büyük ki nereden başlayacağımı bilmiyorum. Hayır, böyle bir sosisli sandviçi ağzıma sokamam. Ama büyük annemin sosisli sandviçi çok tatlı. Tadı fena değil ama gerçekten havalı görünüyor. Linda'dan böyle sıra dışı sosisli sandviç kaldı. Vay canına, bu çok lezzetli. Belki de bugünün en iyi sosisli sandviçidir. Bu kazanıyor. Evet, hepinizi bitireceğimi biliyordum. Bu sefer nereye gideceğiz? İtalya'ya. Bu ülke mutfağıyla çok ünlüdür. Vay canına, her zaman buraya gelmeyi hayal etmiştim. İtalya'da herkes pizza yiyor. Tamamdır, yapacağım. Aa, bu hamurla başlayacağım tabii ki. Bu gelecekteki pizzamın temeli olacak. Başarı büyük ölçüde ona bağlı. Yumurta ekledik ve her şeyi karıştırıyoruz. Her şeyi böyle yoğurmalıyız. Ve sonra ise açmalıyız. Hemen kenarları hazırlıyoruz ve salçayı dağıtıyoruz. Lezzetli peynir. Ve tabii ki taze domatesler. Ama sucuksuz pizza olur mu? Ah, bu sosisler ve parçalar çok daha lezzetli yapacak pizzamı. Ve böyle atması çok eğlenceli. Ah, ben sadece mükemmel bir nişancıyım. Sadece böyle pizza yapmamıştım daha öncesi. Peki onu sağlıklı yapmaya çalışacağım. Bu durumda başlamak için brokoliyi öğütmek gerekecek. İşte bu kadar. Kapattık ve blenderı açıyorum.
Ay, brokoli ne kadar inanılmaz kokuyor. İnanılmaz mı? Ya şimdi kusacağım resmen. Daha sonra bu karışıma birkaç yumurta eklememiz gerekecek. Ve her şeyi iyice karıştırmamız gerekecek. Tamam, bu karışımı bir tavada kızarttıktan sonra bu krepi alacağım ve o gelecekteki pizzamın temeli olacak. Üzerinden domates salçası böyle sürüyorum. Daha sonra peynir ekleyeceğim. Taze domates ve biraz biber. Bu arada pizzam neredeyse hazır. Harika. Sucuktan sonra yeşillik ekleyip en önemlisi pizzayı fırına göndermem gerekecek. Bunu özel bir kürek yardımıyla yapmanız gerekecek. Tadam! Pizza hazır. Benimki de neredeyse bitti. Ben de buradayım. Ya nasıl böyle olur? İşleri bu kadar çabuk nasıl bitirdiniz? Ah, tamam biliyorum. Neden yöntemlerinizi birleştirmiyorum? Gerekli tüm malzemeleri karıştırıcıda karıştıracağım. Hazır. Şimdi hamurun üzerine domates salçası sürmemiz gerekiyor. Sonra ise bunları iyice yaymalıyız. Harika oldu bence. Ardından da şu karışımı üzerine dökeceğim. Hazır. Abi brülör yardımıyla pizzayı hızlı bir şekilde pişirebilirsiniz. Bu çok kolay. Bence yeterli oldu. Emily kazananı seçme zamanı. Afiyet olsun çocuğum. Bakalım. Ah Linda, bu ne böyle? Pizzan iğrenç görünüyor. Onu kesinlikle yemeyeceğim. Bakalım büyük anne benim için ne yapmış? Ah, çok sıra dışı yeşil bir renk. Iy, nefret ettiğim brokoli hissediyorum. İğrenç. Tüm umudum Sam için. Onun pizzası en lezzetli görünüyor. Vay be! Burada her şey ortada. Sam kazandığın için tebrikler. Sonunda ben kazandım. Üçüncü turda egzotik Japonya'ya gideceğiz.
Ay, çok ilginç. Ben ramen istiyorum. Tamamdır. Bence başarabilirim. Her ihtimale karşı video dersine dayanarak ramen hazırlayacağım. Tamamdır. Öncelikle özel noodle pişirmemiz gerekiyor. Suyu koyduk ve attık oraya. Sonra ne var? Et parçaları devreye giriyor. Hayır, herkesin en sevdiği nuggets'le değiştireceğim onu. Çok tatlı ve lezzetli bir şey. Onu böyle noodle'a ekliyoruz. Ve sonra biraz yeşillik eklememiz gerekiyor. Bu ne saçmalık böyle? Ben böyle kendi tarifime göre ramen yapacağım. Öncelikle makarna tabanına yoğurmanız gerekiyor. Sonra bunun içindeki hamuru delik açıyoruz. Ve çok ince bir şekilde kaynar suya döküyoruz. Böylece bir spagetti elde edeceğim. Ve yanında tavuk kızartıyorum. Böyle bir tabakta ramen servis edeceğim. Bileşenler bir ayının yüzüne benzeyecek şekilde yerleştireceğim. Ah, ne kadar tatlı. Benim de oldukça iyi yemeğim oluyor. Sadece yumurtayı ekleyeceğim ve et suyuna çok güzel bir kahverengi vermek için kaldı. Bunu kolayla yapabilirim. Harika. Ne? Bu bir barbarlık resmen. Ramen böyle hazırlanmıyor. Önce biraz soya sosu eklemeniz gerekiyor suya. Ve sonra kaynatmanız gerekiyor. Sonra oraya et, yeşil soğan ve tabii ki tavuk yumurtası eklemeliyiz. Tamamdır. Şimdi bir yumurtayı ikiye bölüyoruz. Ve en iyi şekilde bunu samuray kılıcıyla yapabilirsiniz. Sonra her şeyi tabağa koyduk ve son madde acı biber. Aa, nasıl da etkilendim. Her şey hazır. Tamamdır, yemek yeme istiyorum. Afiyet olsun. <gasps> Vay be, önce Linda'nın ne pişirdiğini görelim. Umarım lezzetli olmuş. Ne? Ne, kola ve nuggetler mi? Berbat bir şey. Büyük anne, sende ne var? İlginç görünüyor. Her şeyi bölümlere ayırdın. Çok lezzetliydi. Hoşuma gitti. Sam'in rameni kaldı. Umut verici görünüyor. Ay, ne kadar acı.
Hayır, bunu yiyemem. Büyük anne kazanıyor. Aa, bunu uzun zamandır bekliyordum. Oley! Aynı lezzetli videoları kaçırmamak için abone olun kanalımıza. Sonrası daha da ilginç olacak.